Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Clash Royale videosu çekeceğiz. Sandık açılımı yapacağız ve bugün sekizinci seviyeye yükselmemize tam olarak e, yirmi bir X P kalmış. Ona geleceğiz. Ben uzun zamandır video çekmiyorum ve video çekmediğim aralarda oyun oynuyorum. Bu Clash Royale hesabından. Ve bu ürün ne çıktı? Taş sandığından kıvılcım düşürdüm. Ee, çok mutlu olmuştum bugün. Eğer ki bugün birazcık bir şeyler yükselteceğiz falan. Ee, kuş çıldırdı. Ondan sonra işte maç yapacağız. Sonra korumaları almayı planlıyorum. Paramız artarsa tabii. Ee, ben şimdi bir burada videoyu durdurmak istiyorum. Kuşu ötmekten çok fazla şey keyif alıyor. O nedenle onu ben bir dışarı koyacağım. Evet, geri döndüm dostlar. Şimdi hadi sandıklarımızı açalım. Ücretsiz sandık. Taş. Mega dal kavuk. İskeletler. Çöp kartlar vardı. Altın. Okçular. Üç silahşör. Ah be, efsanevi versen ne olurdu ki? X yayım o gün süper büyülü sandık düşürmüştüm işte. X yayından on iki tane falan çıktı. Şimdi bir de altın sandığımızı açalım. Altın, silahşör, havan, goblin kulübesi, kraliyet devi. İyi, tamam, iyi. Şimdi ilk başta bir şunu alacağım. Tat tat tat. Şimdi bizim otuz X P'den fazla bir şeyi yükseltmemiz gerekiyor diyeceğim. Ee, altı X P, on X P. Korumaları o zaman destemize koyacağız. Onun dışında fazla yükselteceğim bir şey yok zaten. Hepsini yükseltmişim yükselteceğim kadar. Siz de şimdi bir deste hazırlayalım. Kıvılcım olsun destenin içinde. Çarpmamız olsun. Havan. Havan destelerini çok iyi yaparım. Ee, ne olsun ne olsun. Korumaları aldık, kullanalım. Ondan sonra büyücü dursun, oklar da dursun. Sonra bir de cadı alalım. Öfke yerine de şövalye alalım. Aa, iskelet ordusunu almadık ama neyse. Hadi bir iki iki savaşa girelim.
Arkadaşın destesi böyleymiş. Uyum sağlayacak bir deste kurdu. Ben kıvılcımı hemen şuradan koymak istiyorum. Çünkü burada Goblin kulübesi var. Üstüne golem attı. Çok salak. Ha, neyse ben de bur- Oo. Adam iyi. Neyse. Ben hemen şöyle bir havan koyacağım. Yanlış, çok yanlış oynadık. O bizim kuleye vurdu. Biz ama kuleye vuramadık. Şimdi ben bir oraya korumalar koyacağım. Oraya öfke basarsa belki iyi olur. Ha, bastı. Şimdi kuleye bir bakalım ne oldu. Ben şuraya şöyle bir şövalye koyacağım. İyi, azıcık bir canını indirdik. İyi bir atak gerçekleştirdik. Ee, oraya okuları atacağım. Ve adam Valkür atacaktı. Atmadı Valkür'ünü. Evet, gördüğünüz gibi sorun yaşadık hep adamda. Şimdi ben hemen şöyle bir atak yapacağım. Adama bak ya. Of, gıcık kaptım. Bu maçta yenilecek gibiyiz. Yenilmek istemiyorum ya. Korumaları attım. İnşallah oraya bir öfke falan filan bir şeyler atar. Ama iyi ki atmadı. Bir tane çarpma. Şuraya cadı bıraktım. Ve şövalye. Şuraya bir öfkelese alacağız bu maçı. Ha, öfkeledi, aldık o kuleyi. İnşallah ki aldık. Aldık zaten. Şimdi biz buradan bir atak yapıyoruz. O da oradan bir atak yapıyor. Derken biz o kuleyi alıyoruz. Alamıyoruz ama ben orayı büyülerle almayı deneyeceğim. Lan salak, şuraya atsaydın ya. Hayır, o kuleyi kaybetmemeliyiz. Hadi bakın, şu kulenin canı çok az.
Ben hemen deniyorum bir şeyler yapmayı ama olmayacak kesinlikle. Durun bir saniye. Şuraya korumalar. Oklar. Ve çarpma işi bitti. Kulenin işi bitti arkadaşlar. Tam vaktinde kulenin işini bitirdik. Uzatmalarda yendik. Çok mutluyum. Haftası muhteşem bir şeydi. Aa, buradan X P alıyorduk. Yeni hatırladım. Durun. Şimdi ee, bir saniye. Şunu yükseltirsek bize altı X P verecek. Şunu yükseltince de altı X P verecek. Onun dışında küfür gibi ya. üçte kaldı. Durun. Aa, of abi ya. Bağış gönderseler de bağış yapsam bari. Üçte kaldı bu ne? Ha durun bir saniye arkadaşlar, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Benim bu klanda tam olarak üç tane hesabım var. Birisinden birlik yollayacağım. Diğerinden de birlik vereceğim. Bundan birlik verince üç X P kazanacağım. Şimdi durun, ben hemen bir bunu hazırlayıp veriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben veriyorum. Biri verdik. İkiyi de verdik. Ve şimdi barbarların bağışıyla sekize ulaştık. Turnuvaların kilidini açıldı. Deste yuvarlarını, yuvalarının kilidi açıldı. Hemen bir turnuvaya bakalım. Büyük mücadele falan filan bir şeyler varmış. Neyse ki taşımız da var. Girebiliyoruz bunlara. Ama yok. İstemiyorum şimdi girmek bilmek. sekize ulaştık. Ee, şimdi bir iki iki daha yapalım maç. Ama iki iki yapmayacağım. Bu sefer tek yapacağım. Hemen şuradan kıvılcımı bırakmak istiyorum. Oraya korumalar. Büyücü beklesin. Heh, tamam, büyücüyü de koyduk. O gelene kadar önüne şunu koyacağım. Of be.
Adam salakça oynadı birazcık. Şövalye oradan atağa kalktı. İyi vurur şövalye de. Zaten canı da çok az bitiyor. Adam orayı unutunca bizim şövalye yarısını indirdi kulenin canını. Ben hemen şuradan bir tane daha kıvılcım bırakıyorum. Arkasına cadı bırakacağım. You fuck. Ya yanlış attım be, öf. Oh yeah, kıvılcımla vurdu. Şu an ben iki kuleyi de alabilirim diye düşünüyorum. <gasps> Lanet olsun. Balon vurmasın kule, balon vurmasın. Ah be. O kuleyi verdik herhalde biz. Vermemişiz. Neyse biz diğer kuleyi de alabiliriz şu an. Korumalar öldürün şunu. Adam korumalar. Şimdi durun. Ee, biz şuradan da gideceğiz. Abi biz böyle giderse kuleyi alamayacağız yalnız. Ben hemen oraya bir atak gerçekleştireceğim. Çünkü alırız diye düşünmüştüm kuleyi. Bakın ben şöyle bir atayım da şunu. Şöyle bir kuleyi almaya çalışacağız. Ya çalışmak zorundayız. Alamayacak mıyız? Alamayacağız mı? Çok kritik bir andayız. Son dakikada kuleyi aldık mı? Aldık, tamam aldık, sorun yok. Sıkıntı yok. Videonun süresine de bakayım. Lan. Şimdi bakın şöyle bir hamle gerçekleştireceğim. Koş koş büyücü koş. Hemen şunu yollayacağım. Orayı da büyülerle almayı deneyeceğim. Vur bir tane ya. Vur bir tane. Of. Çok kıran kırana bir mücadele. Bir tane vur, bir tane vur.
Ulan lanet olsun. Yendi yendi. <laughs> Son anda yendi arkadaşlar. Neyse o da son anda yendi. Yani son anda milim bir şeycikle yendi. Kendime birazcık daha böyle şey yapayım da. Oha, beş deste hakkı gelmiş. Wow. Şimdi bir bakalım. Destemizde ne eksik? Mesela havan işime yaramıyor. Onun yerine bir milyon sürüsü olabilir. Lan farklı desteymiş bu. Hangi desteği kullanıyordum ya ben? Ha ben bu desteği kullanıyordum. Havan yerine bir milyon sürüsü. Onun dışında cadı iş görmedi. Cadı yerine ne olabilir, ne olabilir? Kasırga. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone değilseniz de abone olun ve beğen tuşunu yumruklayın. İyi seyirler, iyi abonelikler. Hoşça kalın.